Parayı halledebildin mi kızım?
Hallettim.
Artık seni rahatsız etmezler herhalde. Çok şükür. Kimdi ki bunlar kızım?
Ben sana peşimden gelme demedim mi?
Başına bir şey gelmesinden korktum. Peki o adamın söylediği doğru muydu? Yani seninle bir ilgisi yok muydu?
Yoktu.
Baban da çok kötü oldu. Başına bir şey gelecek diye çok korktu.
Aldın mı parayı? İyi tamam. Benim yerimi bildiğini unutacaksın. Bir daha da sakın arama. Tamam.
Şükürler olsun.
Babacığım, hadi biraz daha iç benim hatırım için.
İçtim ya kızım ya. İyiyim ben.
Nasıl iyisin? Bugün kötü olan bendim sanki baba.
İyi misin?
Baba.
Hamza iyisin değil mi? Baba iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Canım tamam tamam.
Hey, ben bebeğimi alacaktım da ondan geldim. Çilli, bu benim en sevdiğim bebeğim. Bu benim ablam Evlan. Bizim eve yeni geldi. Artık benim odamda kalıyor. Ne? Elvan abla biliyor musun? Çilli sana hoş geldin dedi.
Çilli değil onun adı. Zeynep.
Yo, Çilli. Annem onun adını Çilli koydu.
Onun adı Çilli değil dedim. Zeynep onun adı, anladın mı?
Abla neden aldın bebeğimi?
Onun adı Zeynep.
Abla ne yapıyorsun? Abla ne olur ver bebeğimi. Abla ne olur ver bebeğimi. Abla ne olur.
Ne oluyor burada? Abla ne yapıyorsun? Bırak çekil. Ya sen buraya
<laughs> Bebeğimi götürüyor Allah. Ablam bebeğimi aldı.
Çıkart çabuk. Çıkart çıkart Hamza, çıkart çocuğu. Kızım. Yavrum. Hiç mi merhamet kalmadı içinde?
Yok. Bomboş içim. Oldu mu?
Ne istedin küçücük çocuktan? Ne yaptı o sana?
Hiçbir şey istemiyorum ben. Ne onun adını duymak istiyorum, ne sesini, ne yüzünü görmek istiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Defol gidin buradan. Defol gidin, çıkın dışarı.
Eyvah sus!
Çık dışarı.
Sus hadi. Hadi Ceylan. Anne ben hiçbir yere gitmiyorum. Hadi Ceylan. Hadi dışarı kızım. Hadi. Müjgan götür ablanı dışarı. Hadi yavrum. Çık. Hadi.
Zeynep onun. Çık çık. Çık çık. Zeynep. Anladı Zeynep. Anladı Zeynep. Zeynep anladı. Anladı Zeynep. Zeynep. Zeynep yavrum. Zeynep. Zeynep kuzum. Zeynep. Anladı Zeynep. Zeynep anladı.
Vallahi hacı annem nasıl özlemişim senin mantını.
Yarasın benim yavruma.
Doydum vallahi, ellerine sağlık.
Dur dur sen bırak. Sen bırak. Ben toplarım oğlum.
Kendini çok yorma ama.
Yok yok yormam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Ha hacı annem şey diyeceğim.
Heh.
Sana eski bir telefon vermiştim ya sakla diye.
Dur dur. Şu odaya koymuştum ben onu. Bakayım. Ha, burada.
Hah, sağ olasın. Ellerine sağlık tekrar.
Afiyet olsun yavrum.
Yarın çarşıya gidelim. Hangi bebeği istiyorsan sana onu alırım kızım.
Hayır, ben sadece çilli istiyorum. Baba, ablam neden böyle yaptı ki? Neden çilliyi kesti?
Anormalin teki de kendisi o yüzden kuzum.
Söylediğin şeyi kulağın duyuyor mu kızım? O senin ablan.
Bırak baba Allah aşkına ya. Senelerdir görmemişim etmemişim. Neyin ablası?
Müjgan.
Ne? Ya geliyor Ayşe'ye neler yapıyor? Tek kelime laf etmiyorsunuz ya.
Kızım yeter.
Yetmez baba.
Bak beni ayağa kaldırma, tamam mı?
Öyle mi baba? Onun yerine beni mi azarlıyorsun sen şimdi?
Edepsizlik ediyorsun ama ha.
Baba.
Sus!
Baba ne olursun dur. Otur sen. Müjgan. Git sen de hadi bir elini yüzünü yıka. Hadi. Otur babam. Ayşe'ciğim.
Bak şimdi. İstersen ben Çilli'yi iyileştiririm.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii. Buradan kesilmiş yerlerinden dikerim. Sabah sana yine günaydın der.
Çok teşekkür ederim Ceyli.
Oh, hadi yatalım artık.
Hadi bakalım kızım. Bir şey anlatıyor.
Yok. Etrafı kırıp dökmüş. Ağzını bıçak açmıyor.
Ne olmuş çocuğum? Kim bilir neler yaşamış.
Gitmeden önce de kötüydü zaten Hamza. Gittikten sonra da olanlar olmuş işte.
Ayşe uyudu mu?
Uyudu babacığım.
Müjgan yanında mı?
Yanında, merak etme.
Allah'ım yarabbim sen yardım et bize.
Ya Ayşe'nin başına bir şey gelseydi?
Tövbe de kızım.
Anne sen de gördün ablamın halini.
Kendi öz kızını düşman bellemiş Elvan'ı.
Şşş hanım. Yerin kulağı var. Olur da konuşmayın böyle.
Çok dikkatli olmamız lazım.
Ben bir şey söylemem. Alimallah bunca yıl sakladım. Bundan sonra da saklarım.
Müjgan'a da dikkat etmek lazım öyle. Ayşe Elvan'ın kızı falan.
Bu akşamdan sonra iyice şüphelenecek.
Merak etmeyin, idare ederiz. Kızımız eve döndü. Bundan sonra her şey yoluna girecek inşallah.
İnşallah hanım. İnşallah.
Seni artık rahatsız etmiyorlar değil mi kızım? Arayan soran yok inşallah.
Yok.
Kimdi ki onlar kızım? Anlat neler yaşadığını, belki biraz ferahlarsın ha?
Benim için ferahlamaz artık.
Niçin öyle diyorsun evladım? Anlat derdini. Zehrini akıt anana. Hem biz ne olduğunu bilirsek seni koruyabiliriz.
Zamanında korusaydınız siz beni.
Keşke kızım. Keşke yapabilseydik.
Neden verdim bebeğimi ona?
Neden verdim bebeğimi ona?
Senden yadigar bir şey olsun istedim.
Çocukluğumdan kalan tek masum şeydi o bebek. Sen benim güzel olan tek anımı da kirlettin.
Öyle deme kızım. O senin evladın.
Sakın. Sakın söyleme. O benim hiçbir şeyim değil.
O günahsızın hiçbir suçu yok.
Benim de suçum vardı. Ben de günahsız değil miydim? Siz benim hayatımı elimden aldınız. Dokunma bana.
Affet bizi. Affet kızım.
Ben buraya başka çarem olmadığı için döndüm. Sizi affetmek için değil.